Efendim ENIS Kirazoglu ekranda hepiniz hoş geldiniz. Umarsız, ilgisiz, kameraya karşı da bir o kadar
Evet, umarsız ve ilgisiz.
umarsız ve ilgisiz olan biricik karıcığım Şebnem Gıcırtı bizlerle birlikte efendim.
<laughs> Ama şimdi gene başlayacaksın ha. O sesi çıkar mı?
<laughs> Ya oldu, osur osura video çekelim o zaman.
Bu sesi çıkar mı? İzleyici. <laughs> Salak.
<laughs> Olur mu öyle şey canım?
Canım.
Allah Allah.
Ya sen de.
Bazı seslerin videoda çıkmaması lazım. Kamera burada mıydı? Buradaydı ha. Konu en çok dikkat çeken kadın karakterler. Oyun dünyasının en çok dikkat çeken kadın karakterleri. Bir listemiz var, bir metnimiz var ve Şebnem bu metni bizler için seslendirecek. Hem oyun isimlerine aşina olmasını sağlayacağız Şebnem'in bu sayede, hem de böyle bir seslendirmesiyle, o güzel sesiyle beraber bizlere bir liste yapmış olacak. Ulvi bir liste olacaktır diye tahmin ediyorum. Şebnemciğim, söz sende, listemize başlayalım.
Yazı falan okuyacağım. Diksiyon şeyine mi bakacaksın? Neyine bakacaksın?
Hayır, sesinle bir, beraber bir şeye bakmayacağız Şebnem.
Anlamadım.
Sadece bizde bilgi paylaşacaksın işte. Listeyi paylaşacaksın bizle. BloodRayne değil.
Saçma ama.
Ben mi okuyayım?
Yo hayır, böyle okumak saçma değil mi? Listemizdeki ilk isim Blood, BloodRayne oyunlarının başrolünü üstlenen...
BloodRayne, BloodRayne.
Listemizdeki ilk isim BloodRayne oyunlarında başrolü üstlenen Rain. Kan emici bir vampir olmasıyla bildiğimiz Rain, bir zamanlar oyun dünyasındaki en ünlü kadın karakterlerden biriydi. Rain'in bu ünü BloodRayne oyunlarını yeterince kaliteli olmamalarına rağmen yıllar sonra bile hatırlamamıza sebep oldu. Bayonetta.
Hayır, Bayonetta.
Bayonetta. Rain gibi fiziksel görünüşüyle ön plana çıkan kadın karakterlerden biri de Bayonetta. Fakat Bayonetta için sadece güzel deyip geçersek kendisine biraz haksızlık etmiş oluruz. Egosu, diğer karakterlere verdiği cool cevaplar gibi özellikleriyle Bayonetta'nın sağlam bir duruşu olduğunu da söyleyebiliriz. Hmm, kim bu kadın ya? <laughs> Göster bak.
<laughs>
üç numara. Elena Fisher, Uncharted. Uncharted serisiyle hayatımıza giren Elena'yı meraklı bir gazeteci olarak tanıdık. Nathan Drake ile olan ilişkisi ve mizah anlayışıyla kısa sürede kendisini oyunculara sevdirmeyi başardı. Nathan Drake ile birlikte Elena da Uncharted'ın unutulmaz karakterlerinden biri oldu. Ben bu oyunu oynadım ama biliyorum ama öyle bir çok gazetecilik bir şey görmedim.
Sen bilirsin Elena'yı.
Tam bir sahnesinde sadece ha öncekilerde de vardı, anladım.
Yo, ilk çıktığında gazeteciydi. Sen son oyun oynadın tabii tabii. İlk çıktığında gazeteci.
Uncharted dörtte evet biliyorum Elena. dört numara. Nariko, Heavenly Sword. PlayStation PlayStation <laughs>
<laughs> Güldük, eğlendik Şebnem sen de.
Oha hayvan ne biçim güldün lan?
<laughs> Nasıl güldüm yalnız ha? Nasıl güldüm?
Kulağım patladı ha.
Büyük ihtimalle izleyenlerin de.
Zaten ben, bana bunu bunun için yaptırdım biliyorum. Bir yerde hatalı bir şey söylüyor. Sonra üzerinden dalga geçip böyle basit bir espri şeyi var yani, düzeyi var.
Öyle bir şey olur mu? Öyle bir şey olur mu Şebnem? Hayır, öyle bir şey olur mu ya?
dört numara Nariko, Heavenly Sword. PlayStation'a özel oyunlardan gittiğimizde gözümüze çarpan kadınlardan bir tanesi de Nariko. PlayStation üçün ilk oyunlarından olan ve devamı gelmeyen Heavenly Sword'da yönettiğimiz Nariko, tek oyunda kalmasına rağmen akıllarımıza kazınmayı başardı. Ek bir bilgi olarak Nariko'nun yüzü ve sesinin Fringe dizisinden tanıy- tanıyabileceğiniz Anna Torv'dan geldiğini de belirtelim.
Faith beş numara. Faith, Mirror's Edge.
Mirror's Edge değil, Mirror's Edge.
Mirrors mı?
Evet, Mirror's.
Black Mirrors. Evet, Black Mirrors demiyorum, doğru. Niye öyle dedim ki şu anda?
<laughs> Ben de anlamadım.
Hiç öyle aynalar olarak düşünmedim ama onu nedense.
Ha.
Bir özel şey gibi düşündüm. Öyle olunca da büyük harfle falan da başlayınca dedim yani bu küçük bir nesne olamaz yani özel bir şeyse eğer mirror demeyelim, mirror.
Evet, tabii. O zaman kesin Mirror denmesi lazım.
<laughs> Faith, Mirror's Edge. Faith için belki de listedeki en farklı isim diyebiliriz. Mirror's Edge gibi birinci şahıs bakış açısından oynanan bir oyunda ana karakterlik yapan, ana karakterlik yapan.
<laughs> Askerlik yapan gibi olmuş. <laughs>
<laughs> Faith'in asıl ünü Mirror's Edge'in farklı yapısından geldi. Tarz sahibi görünüşü de Faith'in göze çarpan özellikler arasındaydı. altı numara Cortana Halo. Özünde bir yapay zeka olan Cortana, Halo serisinde şimdiye kadarki en önemli karakterlerinden biri oldu. Görevlerde Ma- Master Chief'e sesiyle eşlik etmesi ve fırsat bulduğunda hikaye içerisinde daha önemli bir yer kaplaması gibi sebeplerle Cortana, Halo oyuncularının bağrına bastığı bir yapay zeka haline geldi.
Şuraya bir daha oku bakayım.
Master Chef?
Master Chef. <laughs>
Master Chief mi? O ne?
Yok, Master Chef aslında doğru da. <laughs> Ay, Master Chief denir genelde de. Master Chef doğru mu? Master Chef deyince aklıma sanki <laughs> Halo'daki adamın mutfak bıçağına girip böyle bayağı şef gibi tık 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 tık.
Ha, ben adını anlamıyorum şu anda. Okuyorum ama hiçbir şey anlamıyorum yani. Bir tek Uncharted'ı anladım, o kadar.
Tabii zor bir şey.
Evin ısınması nasılmış?
Kombi varmış.
Ha iyi. Ne kadar geliyormuş? Ha elli altmış lira mı demişti? Öyle bir şey demişti değil mi?
Aynen öyle dedi.
Şeymiş ya, bizim aynı binada. Tamam mı? E, maksimum kışın yetmiş lira vermişler kombiye.
İmkan, imkanı yok.
Adam öyle dedi. En fazla yetmiş lira verdik dedi.
O on yıl öncesinin falandır ya, yetmiş lira falan veremezler. Biz ne kadar veriyoruz?
yüz elli falan veriyoruz biz. İki katı ya. İki katı ki biz daha kuytudayız. Orası, gerçi orası güneş alıyor. Ondan olabilir. Güneş aldığı içindir belki. Çünkü gittiğimizde bile sıcaktı evin içi değil mi ya? Öyleydi.
E burası da sıcak şu an. Biz doğalgaz açık mı şu an burada?
Açık bizde. Açık olduğu için bu şekilde zaten.
Niye açık ya? Hava güzel.
Nasıl hava güzel?
E sıcak hava.
E, aşkım kapatsam hava soğuk olacak. <laughs> O zaman anlayacaksın havanın soğuk olduğunu. Şu an açıkken böyle
Lan doğalgaz açıksa ulan cam niye açık o zaman?
havalansın diye.
Çekme kardeşim. Çek.
Hayır be salak, sakın bana öyle bela falan okuma kameraların. <laughs> Kameraların. Anlat.
Ne anlatayım?